Başkanım, Okan Kocuk'u sormak istiyorum. Galatasaray'ın da tekrar oyuncuyu geri çağırdığı söylentileri var. Sizin bir görüşmeniz oldu mu bu konuda?
Olmadı. Şöyle Okan e, Kocuk Giresunspor'un futbolcusu. Yani sözleşmesini hep söylüyorum, bir maddede yok. E, böyle bir talep de henüz yok. Yani bize gelen böyle bir talep yok. E, ama ben hep e, diyalogtan yanayım. Yani hep, hep tamamen şey demiyorum. Yani tabii ki görüşülebilir, konuşabiliriz ama veririm demiyorum. Bu yanlış anlaşılmasın. E, çünkü yani bizim kalecimiz sonuçta e, geldi. O çok mutlu Giresun'da. Çünkü yani futbol oynaması lazım Okan'ın. E, o yüzden hani ben kalecimden çok memnunum. E, ama bu soru bu aralar tabii çok gündemde. Henüz bana gelen bir talep yok. E, Okan Giresunspor'un futbolcusu. E, o yüzden e, hani bu konu sadece böyle kalabiliyor askıda.
Talep gelirse peki görüşünüz ne olur başkanım?
Yani gö- ya elbette görüşürüz ama orada birçok şey etken var. Yani biz ne yapacağız? Hani bu olmadığı için de çok bunu da konuşmak istemiyorum. O zaman biz ne yaparız? Henüz olmadığı için biz yok sayıyoruz. Biz Okan'la yolumuza devam ediyoruz. Şu an bunu söyleyebilirim. Çünkü bir talep yok. Ama talep olursa onun planlarını yapmamız lazım. O zaman tabii bunu düşüneceğiz. Talep olmadan da kendi kendimize bir şey şey yapmıyorum. O yüzden devam ediyoruz. Okan Kocuk bizim futbolcumuz, çok da değerli. Kendisi de Giresun'da çok mutlu. O yüzden yolumuza devam ediyoruz. İnşallah Okan e, bu sene, ona da söyledim. Yani Giresunspor'un kalesini koruyarak, ha seneye Galatasaray'a döner. O başka bir şey ama.